Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Karaca'nın mutfak ürünlerinde %50'ye varan büyük bir kampanya var. %50 indirim kampanyası. Peki hangi ürünler var? Fiyatları neler? Teker teker anlatıyorum büyük resimlerle. Karaca Merlot 8 parça çelik tencere seti 1058 TL'den 400 TL'ye düşmüş. %49 indirim var. Karaca Azul Bio Granit 7 parça tencere seti 941 liradan 350 liraya düşmüş. %49 indirim var. Karaca Azul Bio Granit 3 parça set 447 liradan 180 liraya düşmüş. %60 indirim var arkadaşlar. Karaca Alaska 6 parça çelik sahan seti 320 liradan 130 liraya düşmüş. %59 indirim var. Karaca Alaska Midi 6 parça çelik tencere seti 360 liradan 150 liraya düşmüş arkadaşlar. %58 indirim var. Karaca Biogranit Grey New 12 parça tencere seti %59 indirimle 350 liraya düşmüş arkadaşlar. Karaca Grande 15 parça çelik çeyiz seti 1180-1177 liradan 500 liraya düşmüş. %58 indirim var. Peki bu güzel setin içerisinde neler var? Tam bir çeyiz seti arkadaşlar. Derin tenceresi, karnıyarık tenceresi, cezve seti, demlik ve tamamı arkadaşlar nasıl parlak renkleri var. Gerçek fotoğraf daha güzel görünüyor. Tekrar ediyorum, %58 indirimle 500 liraya geliyor. Karaca Sofya 13 parça çelik çeyiz seti 1600 liradan 700 liraya düşmüş arkadaşlar. %57 indirim var. Bunun içerisinde düdüklü tencere de var. 4 tane tencere, biri demlik var arkadaşlar. Toplam 700 lira, %57 indirimle. Şöyle net görelim hepsini. Parlaklıklarına bakalım. 700 lira. Devam ediyorum. Apricot Bio Granit New Mega Black 9 parça tencere seti 900 liradan 400 liraya düşmüş arkadaşlar. %56 indirim var. Karaca Azul Bio Granit tava ve sahan seti 295 liradan 130 liraya düşmüş fiyatı. Şu anda %56 indirim var hem internet sitesinde hem mağazalarında. Karaca Biogranit Black Gold New 7 parça tencere seti 660 liradan 300 liraya düşmüş arkadaşlar. %56 indirim var. Karaca Biogranit Bereket Rose 7 parça tencere seti 1058 liradan 500 liraya düşmüş. %53 indirim var. Karaca Atlantik 8 parça çelik tencere seti de 824 liradan 400 liraya düşmüş. %51 indirimle.
Karaca Alaska 8 parça tencere seti 600 liradan 300 liraya düşmüş, tam %50 indirim var. Karaca Biogranit Bereket 7 parça tencere seti, bu da grisi arkadaşlar, 1058 liradan 500 liraya düşmüş, %53 indirim var şu anda. Karaca Perfect Grey 4 artı 6 litre düdüklü tencere seti 700 liradan 350 liraya düşmüş, %50 indirimle. Karaca Perfect 6 litre düdüklü tencere, yanında karnıyarık tencere seti var. Toplam fiyatı 700 lirayken 320 liraya düşmüş, %55 indirim var arkadaşlar. Karaca Retro 6 litre paslanmaz çelik düdüklü tencere 300 liraydı, 170 liraya düşmüş, %50'ye varan indirim var arkadaşlar. Karaca Grand Gümüş 6 litre paslanmaz çelik düdüklü tencere 352 liradan 250 liraya düşmüş, %35'lerde bir indirim var. Karaca Grand Gümüş 6 litre paslanmaz çelik düdüklü tencerede 700 liradan 380 liraya düşmüş, %50'ye yakın bir indirim var. Karaca Kayra Rose çaydanlık takımı 240 liradan 120 liraya geldi. Fiyatı ve %50 indirimli arkadaşlar. Emsan Hobi çaydanlık takımı sedefli vişne 170 liradan 130 liraya düştü fiyatı. %24 indirim var arkadaşlar bu modelde. Karaca Rio çaydanlık takımı da 300 liradan 130 liraya düştü. Çok büyük bir indirim var. %57 indirim var arkadaşlar bu üründe. Karaca Elips çaydanlık takımı small, yani küçük olan 295 liradan 150 liraya düştü fiyatı. %49 indirim var. Karaca Balena porselen demlikli çaydanlık takımı 341 liradan 342 liradan 150 liraya düştü. %56 indirimli arkadaşlar. Karaca Queen Star porselen demlikli çaydanlık takımı da 360 liradan 150 lirayı gördü ve %58 indirimi var. Gayet güzel. Karaca Elips çaydanlık takımının medium'u, yani orta boyu arkadaşlar 230 liradan 160 liraya indi fiyatı. %51 indirim var. Karaca Galya çaydanlık takımı siyah, bu ortasında kapağı olanlardan bahsediyorum. 350 liradan 170 liraya düştü fiyatı. %51 indirim var arkadaşlar. Karaca Yaren 59 parça 12 kişilik yemek takımı 2600 liradan 1100 liraya düştü fiyatı. %59 indirim var arkadaşlar. Karaca Blue Vibes 6 kişilik yemek takımı 500 liradan 250 liraya düştü. %50 indirimli. Karaca Deep Blue 24 parça yemek takımı 600 liradan 300 liraya düştü. %50 indirimli.
Emsan tavus kuşu 24 parça 6 kişilik yemek takımı 600 liradan 300 liraya indi. %50 indirim var. Karaca Terra 12 parça kahvaltı seti Brown Right 1058 liradan 300 liraya düştü arkadaşlar. %74 indirim var. Peki bu kahvaltı seti nasıl bir set? Teker teker ürünleri görelim. Servis tabağı, küçük tabağı. Bu arkadaşlar uzun sunum tabağı. Bu kasesi. Bu zeytinlik, reçellik. Bu da fincanı. Toplam fiyatı 1058'di, 300 liraya düştü. Karaca Finsoft cezve seti 142 liradan 70 liraya düştü. %50 indirimli yani. Karaca Tokyo Power Steel cezve takımı 260 liradan 130 lirayı gördü. %50 indirimli. Karaca Foça 24 parça 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti kutulu set 253 liradan 150 liraya düştü. %58 indirimli. Milas 6 kişilik 24 parça çatal kaşık bıçak seti 424 liradan 200 liraya düştü. %53 indirimli. Karaca Lovera 12 kişilik 60 parça çatal kaşık seti 706 liradan 300 liraya düştü. %58 indirimli. Karaca Kubi 12 kişilik 60 parça çatal kaşık bıçak seti 942 liradan 400 liraya düştü. %58 indirimli. Karaca çelik elektrikli cezve inox arkadaşlar, içi de dışı da çelik bunun. Fiyatı 295 liraydı. 120 liraya düştü. Şu anda krc.com.tr'de en çok satılan ürünlerden bir tanesi bu. %59 indirim var. Karaca Uranüs çelik tava 26 x 16 cm ebatlarında 190 lira olan fiyatı 70 liraya düştü arkadaşlar. %63 indirim var. Karaca Mezopotamya bakır ayran bardağı 153 liradan 40 liraya düştü. Mezopotamya bakır ehli keyif 153 liradan 40 liraya düştü. %74 indirim var. Mezopotamya bakır tava 14 cm 153 liradan 50 liraya düştü. %67 indirim var. 16 santim bakır tavada 177 liradan 60 liraya düştü. %66 indirim var. 18 santim bakır tavada 200 liradan 70 liraya düştü. %65 indirim var.
Mezopotamya bakır ibrik 530 liradan 200 liraya düştü arkadaşlar fiyatı. %62 indirim var. Mezopotamya bakır pilav tenceresi 24 santim 706 liradan 370 lirayı gördü. %49 indirim var. Mezopotamya'nın 20 santim bakır sahanı da 200 liradan 80 liraya düştü. %60 indirim var arkadaşlar. Karaca Sky Emaye 16 santimetre sahan 200 liradan 50 liraya düştü. %75 indirimli. Bunlar emaye ürünleri arkadaşlar. Desenli ama üzeri desenli. 16 santim tenceresi de 290 liradan 90 liraya düştü. %70'e yakın bir indirim var. Sky Emaye 20 santim tenceresi de 300 liradan 100 liraya düştü arkadaşlar. %67 indirimli. Emaye 18 santim sahan da 150 liradan 50 liraya düştü. %67 indirimli. Karaca Shiny Rose 28 santim dalgalı kek kalıbı 100 liradan 20 liraya düştü arkadaşlar fiyatı. %80 indirimli. Bunun gibi kek kalıpları fiyatları hep düştü arkadaşlar. Bir tane de örnek olarak bu Terracotta Fiorella kek kalıbı 90 liradan 23 liraya düşmüş fiyatı. %74 indirimli. Emsan Punica cam kavanoz small yani küçük olanı 70 liradan 20 liraya düştü. %71 indirimli. Karaca Roya lokumluk 175 liradan 50 liraya düştü. %72 indirimli. Karaca Ottoman lokumluk yani Osmanlı lokumluğu 118 liradan 35 liraya düştü. %70 indirimli. Karaca Queen Star 25,5 santim dikdörtgen fırın kabı 95 liradan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. %68 indirimli. Karaca Shiny Rose 35 santim 12'li muffin kek kalıbı 153 liradan 50 liraya düşmüş. %67 indirimli. Sorrento meyvelik 118 liradan 40 liraya düşmüş. %67 indirimli. Karaca Grassi ikili tepsi kare 59 liradan 20 liraya düşmüş arkadaşlar. %66 indirimli. Karaca Keti dondurma kasesi 20 liradan 8 liraya düşmüş. %49 indirimli. Emsan piramit biberlik 25 liradan 10 liraya düşmüş arkadaşlar. %60 indirimli. Karaca mantar tıpalı başucu sürahisi 50 liradan 20 liraya düştü. %60 indirimli. Karaca Melinda tatlı kutu sunum seti arkadaşlar 120 liradan 50 liraya düşmüş. Karaca Home Laguna mavi top vazo 18 santimetre 59 liradan 25 liraya düştü fiyatı. %58 indirimli.
Karaca Lucky meyvelik 118 liradan 50 liraya düştü fiyatı, %58 indirimli. Karaca Home cam amber oval vazo 71 liradan 30 liraya düştü, %58 indirimli arkadaşlar. Karaca Zena 12 parça çay seti pembe renkli 165 liradan 70 liraya düştü fiyatı, %58 indirimli. Karaca Bella kulplu 6 kişilik çay bardağı seti 118 liradan 50 liraya düştü fiyatı, %58 indirimli arkadaşlar. Karaca Rose Gold 2 parça kek seti 177 liradan 80 liraya düştü fiyatı, %55 indirimli. Karaca Arf 6 parça salon seti marketlere gelmiyor arkadaşlar böylesi. 800 liradan 400 liraya düştü fiyatı, %50 indirimli. Karaca Belda tatlı kutu 9 parçalık sunum seti küçük tabaklarıyla beraber 240 liradan 120 liraya düştü, %50 indirimli. Karaca Laraşi katlı kurabiyelik 110 liradan 55 liraya düştü fiyatı, %50 indirimli. Karaca Elegan 2 katlı ikramlık 80 liradan 40 liraya düştü, %50 indirimli. Karaca Mine 8 parça servis seti Luster 160 liradan 80 liraya düştü, %50 indirimli. Karaca Tuğra ikramlık mavi renkli 80 liradan 40 liraya düştü. Karaca ikram 12 santim kapaklı kase, şeker kasesi diyelim arkadaşlar. 40 liradan 20 liraya düştü fiyatı. %50 indirimli. Evet arkadaşlar, bu hafta Karaca mağazalarında, Karaca'nın internet sitesinde %50 indirimler var. Bu kampanyayı kaçırmayın. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.